Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane zombi oyunu oynuyoruz. Normalde Stick War üç çekecektim. Ama bozuldu. Çok kez denememe rağmen bozuldu. O yüzden bu oyunu çekiyorum. Çünkü daha çekecek bir şey yoktu. Lan ne ara geliyorsun zombi? Evet, bu oyunu bilen var mıdır? Hiçbir fikrim yok. Gel lan zombi. Gel oğlum. Aa, var mı zaten bende tekli? Sen kimsin lan? He? He, ses çok fazla lan. Lan bekle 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 gel. Git gel gitme. Lan bir de dev zombi gelmiş, terbiyesiz. Ben öleceğim ha. Lan siz de püh. Senin gibi adama. İnsan biraz şey yapar. Ne yapar? Hiçbir fikrim yok. Duvarları ör. Ör lan duvarı. Duvar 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 duvar. Senin ölmen lazım, biliyorsun değil mi? Oh tamam. Giremez ki. Aa girdi. Ya sen git. Sen git işte git. Ya, daha bu niye bu kadar hızlı geliyor? Oh öldü. Pöh senin gibi. Zombiye tüküreyim. Şey kapa ya, bu nedir? Bütün duvarları kapa. Lan nasıl para yok? Bu ne? Sten. O kutu. Ha, ben bunun şeyine katılmıştım gruba. Hadi ya hadi. Please gel hadi, hızlı para hızlı. Hadi. yedi yüz elli yapacağız şimdi. Ben biraz zombilere kafa tutacağım. Bir şeyden çıkmam yok mu? Duvardan. Şey duvar diyorum. Pencereden. Zombi beni ba beni gör gel. Sana tek atacağım. Çünkü artık yeni bir silahım var. Hepinize tek atarım oğlum. Gelin lan buraya. Zombiler. Hanisiniz bakayım. Ben niye böyle korkunç bir alandayım ya? Bir de karanlık olsa tam olur. Ay sen kimsin lan çirkin herif. Tamam öldüler. Aa arkamda. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Ağzından bir şeyler atıyor herhalde bu. Aynen. Lan az daha öldürüyordum ya. Lan buna ne olmuş? Heh, tamam düzeldi. Kayıt şeysi. Gel lan sen hangi zombisinde ee, bana saldırıyorsun? Bak seni öldüreceğim şimdi. Oo bak tek attım. Çünkü önceden çok hasar vermişim. <laughs> Duvarları yükselt. Çok pahalı. Ben buradan nasıl şimdi gireceğim? E E E E Gelin lan buraya. Bu ne? Zombipedia. Ha. Zombilerin şeysi. Şu pozisyon çok zordu. Bir de şu pantom. Dev de çok zor, zordu. Tamam kardeşim, anladım. Şu biraz yana çek. Oldu. Zombiler. Hadi geliniz bakayım. Zombiler. Pişt, zombi gel gel. Gel gel hadi. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük. Zombi yok ya. Bu nasıl iştir? Vay ya, ne güzel stick var çekecektim. Stick var üç çekecektim. Normalde aklımda da vardı. Bunu çekeceğim bir dahakine diye. Bak şimdi geliyor. Zombi şimdi gelme. O an giremez ki. O. Lan hızlı zombiye bak. Hayır. Arkamda yok değil mi? Tamam. Poison zombi sen de geber. Hayır, öldürecek beni. Git. Oh. Şükür şükür. Gel bakayım sen. Sen zombi misin bakayım? Sen kim zombi ol dedi, ben demedim. Şimdi senin kafadan vuracağım. <laughs> Vaa, Abuzer. Ne alakası var şimdi? Bu ne? Weapon table. Hemen al. Şu pencereleri de al. Pencereleri de. Konuşamadım zaten. Vah, ne oldu lan ne? Ya hadi bir hızlı biraz. Tamam oldu. Mükemmel. Mükemmel güvenlikli bir abuze şey bina. Abuzere taktım bugün. Al, hepsi zaten çok ucuz. Al hepsini. Bıçağa gerek yok ama alayım. Ne olur ne olmaz. Ne gereklisi S M G. Bak kardeşim, şurada bir tane weapon tablo var ya, bunu alırsan sana bir şeyler olmaz. Ne dedim? Olmaz dedim. Olmadı. <laughs> dört yüz, ha, alıyor biliyormuşum. Ben de bunu dört yüz otuz falan sanıyorum. Biraz dışarı çıkıp zombi avlamak istiyorum, o yüzden dışarı çıkmayacağım. Aa, hayır. Ne yapıyorsun bakayım? Oha, bak çıktım. Aa, hayır. S M G'yi al bakayım. Geber lan kanlı zombi. Lan hadi. Ölüyorum ben.
Ölüyorum. Kaç kaç kaç. Pencereden giremem ki. Normal zombi abi, şuradan bir geçeyim de. Seni de öldürmek istiyorum. Tamam. Hayır. Gaz zombi. Akıllı. Ay çok kötü kokuyor. Osurmuş. <laughs> Lan kokudan öldüm. Hayır hayır, şunu kapamazsam gelirler. Hayır. Hayır. <laughs> Yapmayın. Ben daha çok gencim. Terbiyesizler. Oh, armor bir hemen al. Bu ne? Ha, daha çok can veriyor. Hem daha güzel armor, armor değil, takım elbisem vardı ne güzel. Armor iki al. Ha, daha çok tamam al. Giy. Başka ne var? Ha, şurada Ait kit diye bir şey var. Al. Kendime uygularım. Şimdi dışarı çıkınca çok fena bana saldırıyor bu açlar. Bekle, ben pompalıyı almış mıyım? Şunları almamışım. Al. Al ve al. Sniper. Şimdi sizi buradan avlayacağım. Ah, ah, ah. Yanlışlıkla çıktım. Ben dokuza basamıyorum. Tamam. Terbiyesiz zombi. Neredesin? Neredesin? Sen öleceksin. Tamam, normal bir zombiyi öldürdük. Çok güzeldi. Bu yüzden inşallah bir tane daha video çekebilirim. Oh. Şimdi buraya ateş edeceğim. Kardeş bak şimdi e, e, kendime e, neydi bunun adı? <clears throat> Uygulayacağım. Bunun adı <clears throat> Niye kendime uygulamayamadım ben şimdi bunu? Çünkü canım fazla. Gel lan, seni sniper'la da öldüreceğim. Yeah yeah yeah. Oğlum tek attım lan. Kafadan vurunca tek atıyor. Bomba fırlatacağım artık size. Gel lan. He, sen kimsin oğlum? Bomba nerede? Aa. Tam yerine yapmışım. Seni bu tekliyle bile öldürürüm. Tabancayla. Sizi buradan alayım mı lan? Tamam, şimdi neler geldi bakayım. Ve çate bu ne? Hiçbir fikrim yok, o yüzden alacağım. Şimdi nelere çıkarabilirim? Bıçağı boş ver. Bıçağa gerek yok. Bıçağı boş ver.
Şimdi bu ne? Bu ne cube? E cube mu? Tamam alırım. Almayacağım tabi. Dışarı çıkayım. Şu zombilere bak. Zombi benden ne istiyorsun ya? Seni bu sniper'la avlarım. Yukarı çıkabilsem. Yukarı kat var mı? Var. İkinci kat. Şimdi sizi buradan vuracağım. <laughs> Pat al. Bu ne? Ha, şey al. Yer. Big Zombie, senden nefret ediyorum. Neredesin? Big Zombie. Alo, are you big? Big. Ha, burada. Hiçbir şey göremiyorum. Hayır, bana vuramazsın. Big Zombie seni. Giant zombisin ama ben lan ne oluyor? Aa, oyun bozuldu. <laughs> Aa, oyun, oyunu bozdum lan. Heh, tamam, düzelttim oyunu. Bir an oyunu bozmuşum. M üç yok, M dört. Aklıma M üç G T R geldi, o yüzden M üç dedim. En iyisi size bir şuradan bomba fırlatayım. Geberin orada bakayım pislikler. <laughs> Yardım edin. Yardım edin. Girmeyin lan içeri. <laughs> İçeri girdiler. Şimdi ben bunları nasıl çıkaracağım? Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bil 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 bil. Gel bil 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 bil. Alfa zombi. Lan git. Küçük zombiden dayak yiyorum. Lan nasıl öldüm? Küçük zombiden öldüm ya. Bu nedir? Neyse gidin. Terbiyesiz, ahlaksız herifler. Bu ne şimdi? on sekiz bin. Ve Japon. Duvarları ben ilk önce bir çekeyim. Bu ne? Ha, ben bu oyunu hatırladım şimdi. Bak bak şimdi burayı linki, hatta bu bariyeri alacaksın, çok güzel şeyler olacak. Ne oldu şimdi? Ha, burada şeyler geldi. Bak ne dedim sana? Çok güzel şeyler olacak dedim. Şimdi sniper'i alacağım. Yanlışlıkla doğru bastım, o yüzden çok mutluyum. Ya bakayım. Gel beni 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 Doberman. Zombi çağırma sesi.
Usta bir zombi avcısı olduğum için geber lan. Lan geber. Oh. İkimiz de öldük. Lighting dev zombisi çok zor. Şuradan ışıkları al ya. Medikal bir şeyler al. Aynen medikal. Heal. Fulle heal'ı. Ben fullemişim zaten. Light al. Bu ışıklar niye bu kadar pahalı? Tabi. Türkiye'nin yeni ekonomisi. <laughs> Ee, şimdi <clears throat> ne yapabiliriz? Şu zombiyi vurabiliriz mesela. Gel bakayım. Gel küçük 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 küçük. Ya bak bak bu vurdukça nasıl da hızlı geliyor. Bir sesi duydum sanki. Hua hua diye. Şimdi seni vuracağım. Ha, ha, zombi, zombi. Hayır. Of, tek attım. Yok, atamadım. Lan mermi. Mermi gitti. Mermi nerede? Gitti. Nerede? Uzaya gitti. Niye? Sensör diye. Ben şu an ne diyorum lan? on, on iki gündür video çekmeyince ne dediğimi unuttum. Arda da üç tane sınav olduk tabii, o yüzden. Deneme sınavı. iki tanesi normal, orijinal. Bir tanesi de en klişe. Bu ne lantern? Ya ben bu bilmem kaç bin şeyi bunun için mi verdim? He? Şu mayınlar çok güzeldi. Lan zombi git. Geber ulan. Oh. Şimdi dokuz neydi? Maçette miydi? Bu ne şimdi? Hızlı vuran bıçak. Lan. Bekle. Heh, daha bir şey yokmuş. Şimdi ben pistol. Pistolu bırak. Pistolu ben ne yapacağım? Zaten hiçbir işe yaramıyor. Stand dursun. Şunları bir şöyle taşısak mı? Sen bir bire geçsen. Şöyle tekrar bir equip, equip yazsam. Tamam oldu. Ha, bıçağa gerek, e, S M G. Hiç gerek yok sana. Al. Shotgun. Shotgun varmış bende. Unuttum. Bu ne? Frag. Al. Bombayı. Sniper tabii ki de en önemlisi. Ne? He. Medical kit hiç gerek yok. Ha, maçette şeysi. Ya bıçağa gerek yok. Boş ver bıçağı. M bir. Al M biri. Şimdi bu tüfek mi? Aynen.
Uf. Mükemmel ya. Gel lan. Lan yok yok gelme. Oo hayır. Oh. Bir daha asla dışarı çıkmayacağım. Heh, tamam fulledim herhalde şimdi. Aynen fulledim. Duvarları hemen yükselt. Sonra şu raflingi birazdan alacağım. Are you geber? Ya iki tane bu şuradan bomba salla. Bir, iki yapamıyorum. Bak kaçıyor enayi. Bak. Bomber. Sen mi bombacısın? Bak bak. Arkadaşını getirdim sana. Bu da patladı. Şimdi bu ne? Aa şey bak. otuz iki bine şey geldi. Onu da alacağız inşallah öbür gün. <laughs> Bir tabi video çekersem. Şimdi kaç dakika oldu bu? on altı. Şu şeyi de alıp kapatırız. Pişt, gel lan buraya. Lan. Gel Fırat. F- Fırat bombası. Gel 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 bak. Of kendim kendim de şey yaptım ama zombi öldürmek için. Hadi kapa şunu. Oh kapadık tamam. Fle. Oh şükür şükür. Şükür kavuşturana. Oh, kırsaydın ya. Tamam şimdi bu ne? Weapon şeysi. Oo bunları hiç geçemem ben şimdi, A K kırk yedi falan. Hiç uğraşamam. Oh yoruldum ben. Başka video çekeceğim zaten. İşte bitiriş yapayım zombilerin yanında selfie çekinerek. Bombayla selfie çekinen ilk insan. Bak bak uzaktan da zombi geliyor. Evet arkadaşlar. Ha, ben bunun üstünde olduğum için gıt gıt sesi geliyor. Şu zombiyi de öldüreyim. Nerede o şimdi? Ha, şurada. Pişt zombi. Gel gel. Aferin sana, bak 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 bak. Tamam. Shop med zombi medyaya zombi pedia'ya bakayım. Normal zombi öldürmüşüm. Hızlı zombi öldürmüşüm. Mini zombi öldürmüşüm. Lan bir bu fotoğrafta nasıl, bir bu fotoğrafta nasıl ya? E, Poison zombi hiçbir film yok. Hepsini öldürmüşüm. Bu ne? Soru işareti. Oho daha çok zombi var. Şuna bak, bu nasıl kafa lan? Çamaşır makinesi bu ütü mü? Ütü kafalar. Şapka. Bu ne? Lightning zombie en zor. Çok zor ya, şuna bak. Kaç para veriyor? yedi yüz yirmi. Bomber zombi. Bu çok kolay. İki bomba atıyorsun öldü gitti. Neyse evet arkadaşlar bu kadar yeter. Bugün intihar etmeyeceğim. Hatta edeyim hadi.
Tamam. Öldüğümüze göre videoyu kapatabilirim. Evet arkadaşlar. Bugün Zombie Tycoon adlı bir, tabi öyle mi adı bilmiyorum. Zombie Defense herhalde, öyle bir şey herhalde. Ben de tam bilmiyorum oyun adını. Ee, böyle bir oyun oynadık. Normalde Stick War üç çekecektim ama boz, bozuldu video. Boşa gitti zaten. O yüzden çekmedim. Çektim de yayınlamayacağım. Bunu yayınlayacağım. Sonra bir tane daha video çekeceğim. O kadar. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorum da yazın. O yorumu yazan arkadaşımız için sağ ol. Sağ ol amcaoğlu. <laughs> Hadi görüşürüz.